Mahşer Gününde ne olacak? Selamun aleyküm dostlar. Bugün Müslüman bir kardeşiniz olarak hepimizi bekleyen büyük bir gün olan Mahşer Günü'nü konuşacağız. Bugün imanımızın temelini oluşturan ve hayatımızın en önemli anlarından biri olan bir gün. Birinci tanım ve anlam. Mahşer Günü, İslam inancına göre kıyametin kopacağı ve tüm insanların Allah'ın huzurunda hesap vereceği bir gündür. Bugün, herkesin amellerinin hesap edileceği ve ödüllerin dağıtılacağı bir gün olarak kabul edilir. İkinci açıklama. Mahşer Günü, insanların kabirlerinden kalkıp toplandığı, amellerin tartıldığı ve hesap verildiği bir gün olarak tasvir edilir. Bugün, dünya hayatında yapılan her işin sonucunu alacağımız gün olarak bilinir. Hesap verme ve tartılma. Mahşer gününde herkes yaptıkları iyi ve kötü işlerin karşılığını alacaktır. Herkesin amelleri tartılacak ve Allah'ın adil hükmüne tabi tutulacaktır. dört. Cennet ve cehennem. Mahşer gününün sonucunda insanlar cennet veya cehenneme gideceklerdir. İman ve iyi işlerle dolu olanlar cennete, inkar ve kötülüklerle dolu olanlar ise cehenneme gideceklerdir. Beşinci hazırlık ve öğütler. Mahşer gününe hazırlıklı olmak için imanımızı güçlendirmeli, iyi işler yapmalı ve kötülüklerden kaçınmalıyız. Her an Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmadan yaşamalı ve O'na yönelmeliyiz. Altı sonuç. Mahşer Günü, Müslümanlar için büyük bir öneme sahip olan bir gündür. Bugünün gelip geçeceği kesindir ve herkesin bugün için mahşer gününe hazırlanırken unutmamanız gereken bazı önemli öğütler var.
Sevgili dostlar, mahşer gününe olması gerekmektedir. İmanımızı güçlendirerek ve gelin birlikte hatırlayalım, karşılayabiliriz.
İyi işler yaparak bugünü korkmadan karşılayabiliriz. Günah işlemekten kaçının ve sevap işlemeye gayret edin. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için çaba gösterin. Namazlarınızı kılın, ibadetlerinizi eksiksiz yerine getirin. Bu, imanınızı güçlendirecek ve sizi mahşer gününe hazırlayacaktır. Unutmayın ki her varlık ölümü tadacaktır. Bu bilinçle yaşayın ve ölüme her an hazır olun. Allah'a emanet olun, O'na güvenin ve O'na yönelin. O, her şeyin en iyi koruyucusudur. İmanlı sözler söyleyin ve Allah'ın rızasını kazanacak davranışlarda bulunun. Son olarak her an her şeyin olabileceğini unutmayın ve her an Allah'ın huzurunda olduğunuzu hatırlayın. Ölüme hazırlıklı olun çünkü o her varlık için kaçınılmaz bir gerçektir. Hepinize Allah'a emanet olun.